Azınlıkların, dini azınlıkların korunması maalesef halen gündemde olan bir konu. Bize nasıl bir ispat, nasıl bir güvence getirebilirsiniz?
Sizi ben Türkiye'ye davet etmek isterim.
Bütün dini azınlıkların eşit bir şekilde ibadet yerlerine erişim haklarını ve dinlerini ifade etme haklarını yaşayabilmeleri için. Söylediklerinizin tersine bu çünkü Fransa'da var olan bir gerçek.
Duyduklarınızla hareket ediyorsunuz. Bakınız, zannediyorum arkadaşımız Fransız mı? Ama Türkiye'ye de Fransız. Bizde böyle güzel bir söz var. Türkiye'ye çok Fransızsınız. Bakınız, biz Ortodoks Patriği seçilmesi Lozan Anlaşması'na göre Sen Sinod Meclisi'nde yapılır. Sen Sinod Meclisi Lozan Anlaşması'na göre Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak durumundadır. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmadığı halde şu andaki Ortodoks Patriğinin seçimine biz, bakın çok açık konuşuyorum, göz yumduk. Ama ben bundan önceki başbakan değerli dostum Karamanlis'e şunu söyledim. Dedim söyleyin, müracaat etsinler. Bunları vatandaşlığa alalım. Lozan'ı çiğniyorlar, Lozan'ı çiğnetmeyelim. O dönem olmadı. Şimdi değerli dostum Yorgo'ya da aynı şeyi söyledim. Dedim söyleyin, vatandaşlığa alalım, bu işi meşrulaştıralım. Ve daha sonra bunu Patriğe de söyledim. Dedim lütfen müracaat etsinler, bunları vatandaşımız yapalım. Sonunda müracaat ettiler. Şu anda bizim vatandaşımız durumundalar. Bu hale getirdik. Bununla kalmadık. Dediler ki Sümela Manastırı'nda biz ayin yapmak istiyoruz. Hay hay dedim. Ve geçen yıl Sümela Manastırı'nda gittiler Sayın Patrik tüm heyetiyle beraber yaklaşık 3000 kişi filan orada ayinlerini yaptılar. Aynı şekilde Tarsus'ta Alman dostlarımız bizden ricada bulundular. Tamam dedik, her yıl gelip burada ayinlerinizi yapabilirsiniz. Onların bu şekilde önünü açtık. Onlar orada ayinlerini yapıyorlar. Aynı şekilde Van'da Ermeni Ortodoks Kilisesi yıkılmak üzereydi. Ve biz o kiliseyi kendi kasamızdan renovasyonunu, restorasyonunu yaptırmak suretiyle orayı da ibadete açtık. Daha başka örnek vereyim mi? Ve ülkemizde bizim bulunan ne kadar Farklı dini azınlık varsa hepsinin ibadetini yapma noktasında garantisi benim, sigortası benim. Hepsi ibadetini rahatlıkla yapar. Onların sigortası durumundayız ve bizim iktidarımız bunu başarmıştır. Kimse bu noktada biz ibadetimizi yapamıyor durumda değiliz veya durumundayız diyemez. Eğer derse hakikaten bize karşı bu saygısızlık olur. Kim diyorsa haberim olsun. Bizzat ilgileneceğim, bizzat takip edeceğim. Bu kadar açık konuşuyorum. İnsan bizatihi varlığıyla doğuştan gelen haklara sahiptir. Yaşama hakkıyla başlayan ve hayatın her alanını kapsayan bu hakların ihlali insana yapılmış en büyük zulümdür. İnsanları cinsiyetine, ırkına, rengine, diline, inancına, meşrebine göre ayrımcılığa tabi tutmak bu zulüm araçlarından biridir. Bizim inancımızda Rabbimizin muhatabı tektir. O da insan. Bunun dışındaki tüm ayrımlar sunidir. Elbette kimi uzun boylu, kimi kısa boylu, kimi zayıf, kimi kilolu, kimi düz saçlı, kimi kıvırcık saçlı gibi fıtrattan kaynaklanan farklılıklar olabilir. Ama bunların hiçbiri öz ile ilgili değildir. Sadece biçimi anlatır. İnancımızın, tarihimizin, kültürümüzün, coğrafyamızın bize vaaz ettiği insan, yaratılmışların en şereflisi olan varlıktır. Meseleye bu şekilde baktığımızda insan hakları başlığı altında tartışılan konuların hepsi de bizim medeniyetimizin değerlerini ifade eder. Kitabımız Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselam örnek hayatı ve veda hutbesinde ortaya koyduğu ilkeler aslında en büyük insan hakları belgesidir. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam veda hutbesinde şöyle buyuruyor. Ey insanlar! Rabbiniz birdir.
Babanız da birdir. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem ise topraktandır. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap'a üstünlüğü olmadığı gibi kırmızı tenlinin siyah üzerine, siyahın da kırmızı tenli üzerinde bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvada, Allah'tan korkmadadır. Allah katında en kıymetli olanınız ondan en çok korkanınızdır. Ahmet Yesevi'den Yunus Emre'ye, Hazreti Mevlana'dan Hacı Bektaş-ı Veli'ye kadar ecdadımız da bu konuda tüm insanlığa ışık tutan tavsiyeleriyle öne çıkmaktadır. Bu bakımdan dünyadaki insan hakları talepleri aslında bize uzak veya yabancı değildir. Dikkat ederseniz bu konudaki en büyük mücadeleler insana en büyük zulümlerin yapıldığı yerlerde çıkmıştır. Mesela Amerika'sından Avrupa'sına kadar bugünkü Batı'nın geçmişi en ağır insan hakları ihlalleriyle doludur. Ülkemizin meşru terörle mücadele hakkını insan hakları başlığı altında eleştirenlerin geçmişlerinde soykırımdan sömürgeye kadar her türlü utanç verici leke mevcuttur. Tam tersine bizim geçmişte bugün de böyle bir ayıbımız yoktur.